Deniz kaplumbağalarının göç yolları, bu etkileyici deniz canlılarının hayatının en dikkat çekici yönlerinden biridir. Göç yollarının belirlenmesi, bilim insanları deniz kaplumbağalarının göç yollarını izlemek ve anlamak için uydu takibi, telemetri ve kimyasal analizler gibi çeşitli yöntemler kullanırlar. Bu yöntemler, kaplumbağaların hareketlerini uzun dönemler boyunca takip etmeye ve deniz ekosistemleri içindeki yerlerini daha iyi anlamaya yardımcı olur. Koruma çabaları. Deniz kaplumbağalarının göç yollarının anlaşılması, bu türlerin korunması için hayati öneme sahiptir. Göç yolları üzerindeki tehlikeler, özellikle ticari balıkçılık faaliyetleri, kıyı gelişimi ve deniz kirliliği, kaplumbağaların yaşam döngülerini tehlikeye atabilir. Bu nedenle kaplumbağaların göç yollarını ve önemli yaşam alanlarını korumak, uluslararası koruma stratejilerinin önemli bir parçasıdır. Daha fazlası için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.